Füzyon, iki hafif çekirdeğin bir gelerek daha ağır bir çekirdek oluşturduğu bir nükleer reaksiyondur. Bu reaksiyon sırasında büyük miktarda enerji açığa çıkar. Füzyon, Güneşin ve diğer yıldızların enerji kaynağıdır. İlk olarak 1930'larda nükleer fiziğin gelişmesiyle keşfedildi. Ancak füzyon reaksiyonunun kontrol edilebilmesi ve kullanılabilir enerji üretebilmesi için çok yüksek sıcaklıklar gerektirdiği için bunu gerçekleştirmek için teknolojik zorluklar vardı. Füzyonun amaçlarından biri, temiz ve sürdürülebilir enerji kaynakları arasında yer almasıdır. Füzyon enerjisi, çevre dostu bir enerji kaynağıdır ve diğer kaynakların aksine nükleer atık üretmez. Ayrıca, füzyon reaksiyonu için gereken yakıt olan hidrojen, evrende bol miktarda bulunur. Birçok farklı şekilde ortaya çıkabilir. Ancak en yaygın füzyon reaksiyonu, iki deuteryum çekirdeğinin birleşmesiyle oluşan deuteryum-deuteryum füzyonudur. Bu reaksiyon, ısı ve trityum gibi yan ürünler üretir. Trityum, füzyon reaksiyonunun devam etmesi için gerekli olan bir yakıttır. Fisyon ile karşılaştırıldığında, füzyon çok daha güvenli bir teknolojidir. Fisyon, nükleer atıkların üretildiği ve radyasyon saldırısı riskinin yüksek olduğu bir teknolojidir. Ayrıca, fisyon reaksiyonları için kullanılan yakıtın çıkartılması ve işlenmesi zor ve pahalıdır. Bununla birlikte, füzyon teknolojisi hala geliştirilme aşamasındadır ve büyük miktarda enerji üretmek için gereken sıcaklık ve basınç seviyelerini sağlamak zordur. Füzyon teknolojisi, gelecekteki enerji ihtiyaçlarını karşılamak için umut verici bir seçenek olarak görülmektedir. Ancak, teknolojinin geliştirilmesi için daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Bu araştırmalar, füzyon reaksiyonunu kontrol edilebilir hale getirmek ve enerji üretimini verimli bir şekilde gerçekleştirmek için gerekli teknolojileri geliştirmek üzerine odaklanmaktadır.